Herkese merhabalar. Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Doğa ve Fatih evlenecekler mi? Doğa ve Fatih'in düğünü yaşanacak mı? Bu sahneyi görebilecek miyiz? Tabii ki de önümüzdeki bölümlerde Doğa ve Fatih'in kısa süreli de olsa mutlu anlarını izleyeceğiz. Dediğim gibi bunu neden söylüyorsun diye soranlar için arkadaşlar, Doğa ve Fatih hep mutlu olsalar dizide izlenecek bir şey olmaz. Dediğim gibi önümüzdeki bölümlerde Doğa ve Fatih şu anlık tabii ki de mutlu aile tablosu çizecekler ama bazı sorunlar önümüzdeki haftalardan itibaren ortaya çıkacak. Görkem'in gidişi farklı bir karakterin gelişine neden olacak. Önümüzdeki bölümlerde tabii ki de bizlere enteresan olaylar bekliyor diye düşünüyorum. Görkem tabii ki de arkadaşlar tüm Ünalları yok etmeye kalksa da bunda başarılı olamayacak. Görkem yaptıklarının bedelini ödeme sırası geldi diyebiliriz Görkem için. Dizimize ait detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Sizler peki arkadaşlar Görkem'in vedasını sevinenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.